Joseph, bir böcek robot tarafından parçalara bölünerek burada yanına atılıyor. Joseph burada bulmacayı çözebilecek mi? Küvet altında bulunan bedenine öncelikle ulaşması gerekiyor ve bedenine tıklıyor. Bedeni yay gibi zıplayarak kafasının olduğu bölgeye geliyor. Kafasını bedeniyle birleştiriyor. Daha sonra etrafına bakıyor ve kafasını yukarıya doğru kaldırıyor. Bir tane oyuncak fare görüyor ve böcekle işbirliği yaparak bu fareyi teslim etmesi gerekecek. Karşılığında bir robot bacak alacak. Öncelikle böcekle irtibata geçiyor. Fareyi ağzından çıkartıp böceğe veriyor. Böcek ona ayağını getiriyor. Joseph artık yürüyebiliyor ve hareket edebiliyor. Etrafı iyice keşif yapıyor. Bir makarada bulunan ipi çekiyor ve ipi yavaşça yutuyor. Yuttuktan sonra ileri gidiyor. Bir demir parçası görüyor. Bu demir parçasını ayağıyla itekleyerek geriye doğru bakıyor ve geriye doğru tekrardan geliyor. Bir mıknatıs gördü. Onu çekiyor, çekiyor ve kafasına yapıştı. Daha sonra mıknatısı alarak tekrar yutuyor. İple mıknatısı birleştiriyor ve olta şeklini getiriyor. Joseph bunu alıp demir parçasına koymak istese de uzakta olduğu için başaramıyor. Joseph ileri giderek mıknatısı ve demir ipi alarak tekrardan çıkartıyor ağzından ve demiri büktüğü demirin olduğu bölgeye fırlatıyor, fırlattı. Joseph bunu suda atılan kol parçasını bulmak için kullanılıyor. Çekiyor, çekiyor, mıknatıs koluna yapışıyor ve karşıya geçiyor. İlk bölümü tamamladı. Teşekkürler Joseph.